Herkese merhabalar. Bugün önemli bir e, dergide yayınlanan karaciğerle ilgili bir araştırmadan, daha doğrusu bir yazıdan bahsedeceğim. Annals of Hepatology diye çok önemli bir dergi. Burada bir e, görüş yazısı yayınlandı. Bu görüş yazısında karaciğer yağlanması ile ilgili bir mineralin, hemen de söyleyelim, bazı e, izleyicilerimiz diyor ki sonuna saklıyorsun. Evet, çinko, yani bahsedeceğimiz e, mineral çinko. E, bu mineral neden karaciğer yağlanmasında ihmal ediliyor? Çünkü araştırmalar gösteriyor ki karaciğer yağlanması ile ilgili çinko önemli bir e, mineral. Çok fonksiyonu var. Birazdan göreceğiz. O yüzden bunları la ilgili bir eleştiri yazısı yayınlandı. Çok dikkat çekici bir makaleydi. Makalenin ayrıntılarına birazdan geçeriz. Ama e, çinko e, karaciğerimiz için, tamam, vücudumuz için önemli. E, bu arada şunu da söyleyelim. Covid'den sonra çok fazla çinko takviyesi alınmaya başladı ama bağışıklık için alınmaya başlandı. E, şimdi evet, yani bağışıklığı güçlendirici fonksiyonu da var veya modüle edici fonksiyonu da var. Ama karaciğer yağlanması ile ilgili ne tür fonksiyonlar var? Karaciğerle ilgili önemi nedir? Hangi kişilerde eksiklik görülür? Mesela diyabetlilerde, obezitelerde, e, hipertansiyon olanlar veya e, tekrar bir çinkolarına baktırmalı mı? Onu konuşacağız. Ama karaciğerle ilgili şöyle söyleyeyim, çinko karaciğerden çok protein sentezi yapılır. Bu proteinlerin sentezlenmesi için mutlaka çinko gereklidir. Eser element diyoruz. Yani önemli bir element. Bunu mutlaka gereklidir. Mesela safra asidinin üretilmesinde safra asidi ne işe yarar? E, lipidlerin parçalanması, yani vücudumuzdaki yağın parçalanmasını e, sağlar. O yüzden çinko gereklidir. Bunun dışında başka ne var? Yağ asidi metabolizmasında çok önemli. E, alkol metabolizmasında etanolün, yani alkol içtiniz, etanol aldınız, etanolün parçalanmasında önemlidir. Karaciğerde parçalanmasında. E, başka hem sentezi, yani kanımızdaki o hemoglobinin hem kısmı, yani kanımızda e, oksijeni taşıması için de e, çinko gereklidir. Yani karaciğerde olan birçok reaksiyonda çinko kofaktör olarak görev yapılır. Yani bir reaksiyon var, e, kimyasal reaksiyon var. Bu reaksiyon çinko yoksa e, olmaz. O yüzden çinko e, önemli. Şimdi e, karaciğer yağlanması ile etkisine, şimdi bu yazı çıktıktan sonra e, ben karaciğer yağlanması ve çinko ile ilgili araştırmalara baktım. Yani karaciğer yağlanmasında çinko eksik mi?
Burada insan çalışmaları var, bir de e, deney çalışmaları, hayvan çalışmaları var. İnsan çalışmalarında genel olarak şu var. E, karaciğer yağlanması olan kişilerde çinko daha düşük, kanlarında daha düşük seviyede. Diğer taraftan karaciğerinde yara oluşmuş fibrozis, yani karaciğer yağlanmasının biraz daha ileri aşamasında çinko seviyeleri yine onlarda da daha düşük. Yani karaciğer yağlanmasıyla çinko arasında genel olarak araştırmalar bir ilişki kuruyor. Ee, hayvan çalışmaları var. Hayvan çalışmaları bu konuda ne diyor? Çinko takviyeleri verildiğinde sıçanlarla ilgili yapılmış bir çalışma var. Karaciğer yağlanması olan sıçanlara çinko takviyesi verildiğinde karaciğer yağlanması düzeliyor. Glikoz metabolizması düzeliyor. Ee, bunun dışında insülinin işleyişi düzeliyor ve karaciğerlerindeki yağlanma geriye dönüyor. Bu hayvan çalışmalarında. Ee, şimdi yani çinko karaciğer yağlanmasını geriye çevrilebilecek bir element. Peki çinko eksen, e, çinkonun eksikliği neden olur? Ya gıdalarla alamazsınız. Yani e, şunu söyleyelim, gıdalarla şu anda çok boş gıdalar tüketiyoruz. Yani o işlenmiş gıdaların içi besin değeri az. Besin değeri az derken neyi kastediyoruz? Vitamin ve minerallerden yoksunlar. Neden fazlalar? Yağdan, tuzdan, şekerden zenginler ama vitamin ve minerallerden yoksunlar. Yani beslenme şekliniz sizi çinko eksikliğine itebilir. Onun dışında bağırsaklarınızda bir problem varsa, onlar işte mesela ishal olduysanız o, o tür durumlarda veya iltihabi bağırsak hastalıkları gibi bir takım hastalıklarda da çinkonun emilimi azalır. Çinko düzeyleri düşer. Bunun dışında diyabet hastalarında da çinko ile ilgili eksiklik bulunmuş. Ee, mekanizma olarak da şimdi pankreasımız çok fazla çinko içeren bir e, organlardan bir tanesi. Oradaki eksiklik olduğunda problem yaşanıyor. E, obezlerde çok fazla e, çinko eksikliği bulunmuş. E, çinko takviyesi e, verildiğinde leptin seviyeleri azalıyor. Leptin seviyeleri azalırsa da e, vücut ağırlığı ve karın yağlarındaki e, azalma da söz konusu. Yani çinko verildiğinde e, bu tür sonuçlar oluyor. Onun dışında çocuklarda ve ergenlerde vücut kitle indeksini ölçmüşler. Obez çocuklarda çinko seviyeleri daha düşük bulunmuş. Yani obezlerde de çinko düşük. Hipertansiyonda durum ne? Çinko eksikliğinde e, böbreklerden daha fazla sodyum tutuluyor. Yani çinkomuz iyi olduğunda e, tansiyonumuzda düşürücü bir etkisi var. E, genel anlamda çinkonun eksikliği bunlardan kaynaklanıyor. E, şimdi makaleye tekrar geçeceğiz e, dedik. E, Çünkü şöyle bir durum var. Diyor ki araştırmacılar, ya diyor yetmiş beş yıldan beri elimizdeki olan literatür karaciğer yağlanmasıyla çinko arasında bir bağlantı olduğunu gösteriyor. Çinko eksikliğinde karaciğer yağlanmasının arttığı gösteriliyor. Yani bu yüzden e, bazı makalelerde neden buna değinilmez? Çünkü e, ve diğer taraftan karaciğer yağlanması olan kişilerde e, çinkonun verilmesi neredeyse, yani reçeteye yazılması zorunlu gibi bir durumdayız e, demek istiyorlar. Demek istiyorlar değil, diyorlar zaten. E, o yüzden e, bunlar önemli. E, orada da yine makalede kritik bir noktaya da e, temas ediliyor. İnsan vücudu erkekler için günde işte o yaklaşık on bir gram, kadınlar için sekiz miligram e, çinkoya ihtiyaç duyar. E, çinkonun üç binden fazla proteinde kofaktör olarak e, görev aldığı, o yüzden proteinlerle ilgili de, çünkü protein de vücudumuzda çok önemli bir e, yapı taşı, e, çinko eksikliğinde proteinlerin senteziyle ilgili de büyük bir açık olduğunu e, söylüyorlar. Son olarak da makalede e, çinkonun sağlam bir bağırsak bariyerinin korunması için de önemli olduğu, e, bunun da karaciğeri zararlı mikroorganizmalardan, yani mikroplardan koruduğu ve karaciğerin toksik olmasından, yani bağırsaklarımızdaki bakterilerin karaciğere geçmesini de engellediği için e, çinkonun e, karaciğer hastalıklarının ilerlenmesinde çok etkili bir e, mineral olduğu temel olarak e, düşünülmüş. O yüzden karaciğer yağlanması olan kişiler eğer diyabetliyse, tansiyonu varsa veya obezitesi varsa bunların mutlaka çinko seviyelerine bir baktırmalarını isterim. Yine bazı insanlarda, daha önceki videolarda da söylüyorum, sağlıklı gibi, fit gibi görünürsünüz ama e, karaciğerinizde yağlanma tespit edilebilir. Buna işte karaciğer fonksiyon testlerinize baktırabilirsiniz, ultrasonla karaciğerinize baktırabilirsiniz. E, illa obezlerde olacak diye bir şey yok karaciğer yağlanması. Diyelim ki çinko eksikliğiniz varsa, e, sağlıklı fit bir, bir görünümünüz olsa da karaciğerinizde yağlanma olabilir. O yüzden buna dikkat çekmek istedim. Her zaman olduğu gibi efendim, sağlık zenginliktir. Sağlıcakla kalın.